Liszrtomonia Kitap Alışverişim.
Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte bu kargoyu açacağız. Bir yerleşeyim. Arkadaşlar bu siparişi yaparken başıma nelerin geldiğini anlatacağım şimdi sizlere. Ben bunu verdim arkadaşlar. Hani bir sürü setler indirimdeydi. 130 liralık 140 liralık bir alışveriş yaptım. Sonra arkadaşlar dağıtıma çıktı ve bana gelmedi. Dedi işte merkezden alırsınız ve bizim durduğumuz yerlerde MNG kargonun şeyi olmadığı için, şirket olmadığı için merkeze gitmek de bayağı zordu ve biliyorsunuz ki sokağa çıkma yasakları var. Sonra ben <clears throat> tekrardan sipariş ettim. O da gelmedi sanıyordum ve geldi. Sonra BKM'den sipariş ettim. Orada daha değişik setler vardı. İşte cadı avcı seti falan almıştım. Ama sonunda bu geldi. Yani BKM'ninkinde iptal ettim. Bu arada ojelerim için özür dilerim. Böyle çıktılar. Kuşum yapıyor daha çok bunları. Bu geldi. Yani bu arada içinde ne olduğunu bilmiyorum. Hangi 3 tanesi, 3 defa sipariş ettim çünkü kitap sepetinden. Önceki mi, ikinci mi, birinci mi bilmiyorum. O yüzden hemen açacağız. Şimdi kitap sepeti en sevdiğim sayfaydı önceden ama kitap, pardon, oku oku. Ama kitap sepeti olduğunda pek alışamadım. O yüzden oradan hiç yapmadım ve ilk defa bunu yapıyorum ve ayraçları çok tatlı. Evet. Uzun süre sonra istediğim kitaplar elime ulaştı. Bütün istediğim kitaplar burada. Evet. Güzel bir şekilde paketlemişler gibi görünüyor şu an içinde. Umarım güzel, hiçbir hasar yoktur. Hadi açalım. Şöyle çıkartayım bütün kitaplarımı. Evet, şimdi şunu sökmek <laughs> istiyorum buradan. Neyse. Evet, bu yandan açacağım. Eğer açabilirsem tabii. Bu yandan açılmıyor. Bu yüzden buradan açmak istiyorum. Üf, ölüyorum arkadaşlar. Çok zor açılıyor. Gerçekten ben şey diyorum. Niye bu kadar işte cebelleşiyorlar kargoyla falan diyorum. Çünkü BKM böyle göndermiyor ve gerçekten zor, bakın. Bana demeyin öyle. Evet, sonunda başarabildik.
Şimdi açıldı. Ben şimdi size tek tek göstereceğim. Evet, bu şekilde görünüyor. Bunun BKM'de, yani bu setin BKM'deki kutusunu daha çok seviyordum ama böyle geldi ve BKM'den bir sürü kutulu set sipariş etmişim ama burada tek kutulu set var ama olsun, sıkıntı değil. Hemen açalım. Evet, bu şekilde görünüyor. Şimdi ben bunu açacağım buradan. Umarım kitaplara zarar vermez. Evet, çünkü bir keresinde bunu yaşadım ben kitaba. Gerçekten bilerek çizmiştim ucunu ve ciltli kitaptı. Evet, ilk olarak ayraçlarını inceleyelim. 3 adet ayraç gönderdiler. Ben bunları çok seviyorum. <clears throat> Koala ve şu ne bunu bilmiyorum. Bir de aslanlı, kaplanlı. Çok hoşlar. Ve şuradaki sözler falan çok güzel. Bu arada tek tek ayraç göstermeyi sevmem ama 3 tane de gösterdim. Burada fiyatları falan yazıyor mu acaba? Bakayım. Evet, fiyatlarını ben size tek tek söyleyeceğim. İlk olarak klasiklerden mi başlayalım? Bir orada hediye kitaplarımı göstereyim. Hediye kitap satranç. Birkaç TL, yani 100 TL üzeri hediye kitap gönderiliyordu ve oradan da bir ayraç geldi. Onu da ben satrancı seçtim. Çünkü çok merak ediyordum ve dedim hani ucuza gelecek, hani <laughs> ücretsiz gelecek. Bu siparişimde bir sürü de klasik aldım bu arada. Evet, diğer klasiğim Stefan Zweig Mecburiyet. Gerçekten bu kadar ince beklemiyordum ve böyle bir değişik geldi. Ve şöyle, bunu da çok merak ediyorum çünkü çok beğeniliyor. Ve gerçekten bu büyük ihtimalle kitapların en ince kitabı olacak. Bu şekilde. Güzel. Bunu da hemen okuyacağım. Gelelim Bir Çöküşün Öyküsüne. Bu da yine benim staffımdan merak ettiğim kitaplarımdan. Bu da çok inceymiş Allah. Buradan da bir adet ayracımız geldi. Gelelim buraya. Ben burada şöyle alayım. Bu da Franz Kafka'dan Dönüşüm. Bunu çok merak ediyorum. Çok şey diyor işte, bazıları ağır yazım dili var. Bazıları çok seviyorum diyor ve hani bir kişinin devasa böceğe dönüşüp uyandığında neler başına geliyor onu okuyoruz. Bu merak ettiğim bir kitapta. İyi ki almışım. Aforizmaları da alacaktım ama onu almadım. Şimdi gelelim buraya. Burada çok fazlası merak ettiğim bir kitap olan Dorian Gray'in portresini aldım. Bu en merak ettiğim kitaplardan bir tanesi. Şu anda Hasan Ali Yücel klasiği okuyorum ve onu bitirdikten sonra büyük ihtimalle buna geçeceğim. Bu arada kitaplarda şu an bir hasar yok. Onu söyleyeyim bakın. Evet, gelelim buraya. <clears throat> Burada benim en çok istediğim serilerden olan Ay Günlüğü serisi var. Onun 3 kitabını aldım ve indirimdeydi 3 kitabı 44 liralık. İyi ki de almışım. İyi ki de almışım. Hasar var mı vesaire, bunları da zaten sizlere söylüyorum. Evet. Scarlet ve Cinder aşağıda kalmış. Cinder'ı da hemen alıp geleyim. Evet, Aygün'ün ilk 3 kitabı olan Cinder bir ilki. İnceleyelim. Çok güzel. Araçlar vesaire yok bunların. Aa, işi falan çok güzel arkadaşlar. Ben bunu hemen başlamak istiyorum.
Bu Scarlet, pardon bu Cinder ilk kitap. İkinci kitap da Scarlet. Bunu da çok merak ediyorum. Ve 3 en sevdiğim ve böyle ben <laughs> şimdi bazı insanlarda şey vardır böyle ince kitap, pardon kalın kitap okuyamazlar, böyle gözleri korkar ama ben de ince kitap okuyamıyorum hemen bitecek diye. O yüzden kalın kitabı böyle çok güzel bir şekilde okurum ve bu benim en sevdiğim kapak büyük ihtimalle bu Ay Günlüğü serilerinde. Bu da Cinder, pardon Cress. Üçüncü kitap Cinder, Scarlet, Cress. Bunlar böyleler. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, iyi ki almışım bunları. İyi ki bu siparişim gelmiş. İyi ki BKM'deki gelmemiş. Çünkü BKM'dekinde pek çok istediğim kitap yoktu. Ve Cadı Avcısı var yani. Çok pahalıydı hem de. Onu almıştım. Ve son olarak Martin Eden. Martin Eden o kadar çok öneriliyor ki bana. Ben de hemen almak istedim. Birazcık kalın. Yani klasiklere göre, diğer modern klasiklere göre. Ama konusu falan çok hoşuma gitti ve beni çok yani bilmiyorum. Umarım güzel bir kitaptır ve eminim güzeldir. Buradan da böyle ayraç çıktı. Zaten Türk İş Bankası'nın hep ayraçları çıkıyor. Bakar mısınız şu kalınlığına? İlk defa böyle bir modern klasik görüyorum. Şimdi gelelim bu alışverişlerin, tüm bu kargaşanın nedeni olan Grisha'ya. Grisha serisi. Evet, gelelim Grisha'ya yani. <clears throat> Çok uzattık. Bunu ben BKM'den alacağım zaman şöyle oldu arkadaşlar. Ben bu ne? Heh. Ben bu alışverişi yaptım. Sonra bir baktım sepetime bu eski fiyatına gelmiş ve daha sonrasında BKM'ye baktım. BKM'de 28 lira inmişti. Ben 37 liraya aldım. Bu arada fiyatlarını söylemedim ama hepsini şimdi söyleyeceğim sizlere teker teker. Kutusunu inceleyecek olursak kutusunu ben ne sevdim ne sevmedim. Çünkü ben kırmızıyı sevmiştim kutu olarak. Ama olsun, benim için sorun değil. İlk kitap Gölge ve Kemik. Bana iyi ki şöyle buraları kabartılı geldi. Normalde parlak geliyor bazılarınınkine, yani öyle. İyi ki bana öyle gelmedi. Bakar mısın arkadaşlar şu güzelliğe? Of, çok seviyorum böyle fantastik kitapları ben. Kuşatma ve Fırtına ikinci kitap. Bu arada bunların baskısı mı değişmiş? Bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Ve gördüğünüz bir kayık geldi. Yani birazcık basımında hata olmuş gibi düşünüyorum. Sizce nasıl? Ben pek sorun etmiyorum böyle şeyleri. Edenler var. Neyse, bu da Çöküş ve Yükseliş son kitap. Bunları aldıktan sonra hemen Kargalar Meclisi'ni alacağım. Bunları 37,90, 37 liraya almıştım. <clears throat> Hepsinin fiyatını söyleyeceğim. Ve Martin Eden'ı. Bu arada hiçbirinde hasar yok. Bende gelmedi hasar. Martin Eden'ı 15 liraya almıştım. Scarlet, Cinder, Cress hepsi 44 liraydı. Yani bu üçü. Bu 6-7 lira falan olması gerekiyor. Bu arada koyarım ben. Ve şunların hepsi de 3 TL 60 kuruş. Bu zaten hediye arkadaşlar ve bir sürü de ayraç geldi. Şöyle göstereyim. Yani hepsinin içindeki ayraçlarını toplarsak eğer bir sürü ayraç sahibi oldum bu videoda. Bakın. Evet, neyse. <clears throat> Benim alışverişim bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.